Aa! Aa! Geldi bir şey, geldi bir şey. Hayır, hayır, hayır! Ananı yapamayacağız yoksa oyunu. Ananı! Ananı! Aa! Ananı! Lan şurası. Gittin mi oyun orada?
Evet.
Aa! Bu seni. Sen bana bunu sıkıntı çıkar. Tam diğer taraf. Çok gereksiz sesler ya. Aa! Bu bak geri birileri ölmüş. Gel gel. Geri zekalı. Gel. Kimse beyni çalışmıyor buna. Ne olabilir bu konsülde? Ha benzemiyor. Anahtar bulacağız bu arada. Ananı s**eyim ha. Ananı s**eyim. Nasıl olabiliyor ya bu? Ananı! Herkesi götürüyormuş sonra senin o çocuğu.
Burada bir çekmece mekmece bir şey açılmıyor mu? Raf maf bir şey.
Aha! Ne oluyor? Diğer taraftayız. Yani ananı bu bir gitti. Kafaya bak. Ananı tam burada şu an. Lütfen. Ananı seni. Burada değilsin. Burada ananı avradım. Ne yaptın lan? Dur gelme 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 gelme. Sana şurada işte. Ananı ne yapıyorsun sen? Görüyorum ama az çok. Hareket ediyor mu? Edemiyor. Ananı
Ananı senin o.
Kapat arkamdan abi. Buna gel. Boş adamın duvarı ayrılmış ne demek? Senin ananı şaka kapı çocuklar kaçma. Selamlar. Onu can edit.
Vardı.
Anam!
Paldır paldır koşma.
Bence bize çift bastırmak istiyor. Ananı ananı.
Bas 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 abi ne olur bas.
Neresi burası?
Kameranın arkasından biri yürüyerek çıkacak. İzle abi.
Ananı. Zaten seni.
Çocuğu.